Hoş geldiniz dostlarım. Karşınızda Yes, Your Grace. Oyunda bir kralız. İnsanlar bizden gelip yardım isteyecek. Gerek halk olsun, gerek ticaret yapan tüccarlar olsun, gerek kontlar olsun. Onlara iyilik yaparak krallığımızı genişletmeye, korumaya ve aynı zamanda tüm yapmış olduğumuz bu iyiliklerin karşılığında maddi olarak bir şeyler elde etmeye çalışacağız ve aynı zamanda ailevi sorunlarla ilgileneceğiz. Oyun hoşuma gitti ve ben de sizlerle paylaşmak istedim. Hadi bakalım.
Bayağı güzel bir model.
<clears throat> Bakalım bizden ne istiyormuş danışmanımız. Zamanı geldi kralım diyor. Ben bunu Grace'i kralım diye çevireceğim. Tahttan inmek için tıkla diyor. Tamam. En iyisi diyor tacımı takayım diyor. Tacımız nerede? Burada. Devon kralı. Devon'muş bizim olduğumuz yerin ismi. İstediğin zaman hani haritanın şu anda bu sahnenin herhangi bir köşesine giderek sahneyi terk edebilirsin diyor. Gidelim bakalım. Biz buradayız. Kalenin surlarını tıkla diyor. <clears throat> Bakalım neymiş durum. Aa, kralımız. Kralım daha doğrusu. Bir kaçak var. Onu saklanırken bulduk.
Kua.
Neden böyle bir şey yaptın Sobik?
Ba.
<laughs> Onlardan çok fazla var kralım.
Aba.
Kazanmak için bir şansımız yok. Eğer bu kaçağı gönderirsek geri kalanlar onu takip edecek kralım. <clears throat> Hani eli her kılıç tutan kişiye ihtiyacımız var gibisinden bir şeyler söylüyor asker burada. Büyük ihtimal bu konuşan kişi bunların komutanı. İyi gidebiliyorsunuz ya da kötü gidebiliyorsunuz. Onu söyleyeyim size. Mesela ben merak ettim. Diyeyim ki hani bu bayrağın altında korkaklara yer yok kardeşim diyorum. Bakalım ne olacak.
Akoiwa.
<clears throat> Yani bu şekilde ayakta kalmaya eğer karşı geliyorsan bu bir adaletle karşılanması. Hani bunu karşılığını alması gerekiyor. Yani uy, direkt öldürdü lan. Aa, ne utanç vereceğim. Ne yapmanız gerekiyorsa onu yaptınız kralım dedi. Buraya gelin kralım. <laughs> Beyaz bayrağı. Aa, burada pes ediyor galiba beyaz bayrak. Vay. Kardeşlerim. En kötü zamanlarda beraber durduk. Gücümüzü çok sayıda savaşlarda ispatladık. Ve bugün bunu tekrar ispatlayacağız. Benim cesur askerlerim, cesur adamlarım. Size savaşmanızı teklif ediyorum. Hani elinizde ne varsa ne yoksa karşı koyun. Devern için. Seslendirmeler için çok ayrı güzel çalışmalar yapmışlar oyun için. Hoşuma gitti. <clears throat> Yani bu gibi oyunlarda seslendirmelere genelde pek fazla önem vermiyorlar. Çeviri seslendirmelerinden bahsediyorum. Efendim bir yıl önce.
Ib. Oi.
Ne oluyor be?
Tabo. Oi.
Ha, geliyorum. What?
Kanas.
Beni buldun. Güzel. Tamam. Aferin baba.
We bye.
Ha, hadi ama Lucilia. Lorsilia. Ya en azından ya bunu pek fazla yapmıyoruz hani.
Ishtala.
Ya sana söyledim, ben oynamak istemiyorum. Ya bunun için yaşlı değil misin sen?
Ikabanu.
Lucilia, babanla bu şekilde konuşamazsın.
Estokul.
Lucilia, ne? Lucilia çamurda saplı bir çubuk mu? Biz saklambaç oynuyoruz galiba çocuklarımızla.
Una.
Ha, kes sesini Aselya. Sen burada kilometrelerce ötede görüyoruz zaten.
Iwu.
Ya beni yalnız bırak. Bu ne oğlum? Adam niye şey oynuyor burada?
Odoiba.
Yani bu güller buraya gerçekten çok güzel kokusu var.
Oibaka.
<clears throat> Yani kızların neden burada vakit geçirmek istediklerini şimdi anlayabiliyorum.
Di alba.
Yani beni biliyorsun, seninle oyun oynamıyorum sevgilim.
Avampa.
Sonunda güneşi gördüm. Biraz hani tenim ısınsın, tadını çıkarmak istiyorum diyor.
Doi.
Yakaladım seni.
Bataiboa.
Yani bu bahçede bu uzaklık mesafesinde hani şeyini bahçenin bir ucundan bir ucuna kardeşini şey yapma, azarlama, hani hakaret etme. Ama o her şeyi mahvediyor.
Ilakano.
Yani kendi çok gururlu böyle. Hani böyle saklanacak bir yer bulamıyor.
Juwala.
Yani saklanmaya çalışmadım bile. Sadece oynamak istemiyorum.
Aba.
Yani belki de bundan sonra oynamadan önce, hani oyun oynamadan önce şey yaparsın. Hani formalite bir duyuru yazarsın gibisinden oynamadığını. Aa bekle. Sen yazamıyordun değil mi? Ha, tabii ki. Yazıyorum. Seni pislik.
Kaba.
Ha, ikiniz de kesin sesinizi.
Wa.
Oo, benim küçüğüm buradaymış. Hayır.
Hello.
Gayet iyi gidiyorum. Sen hile yapmış olmalısın. Bir şeyler yapmış olmalısın. Yani başka bir oyun talep ediyorum.
Baka.
Oo, ne kadar da böyle resmi bir şekilde konuşuyorsun. Tamam, bir dahaki sefer Sedani. Bizim eleman geldi. Özür dilerim kralım. Bölmekten nefret ediyorum ama yakında şeyler gelecek buradan. İnsanlar gelmeye başlayacak. Yeter, bu kadar oyun yeterli. Şimdi taht beni bekliyor.
Dubai.
Birazdan şeylerimiz gelecek. Halk buraya gelecek.
Ipabu.
Burada altınımız var, supply var, asker desteğimiz var. Kılıç, kalkan, bu askeri şeyler, supply'lar var. Burada da halkın durumunu gösteriyor. Hani mutlular mı, değiller mi vesaire. Bizim karımız bu galiba.
Ikano.
Yani Lorsilia ile konuşacak mısın tatlım?
Kuvina.
Ya onunla konuşmaya çalıştım ama o hiç aldırmıyor bile.
Basina.
Yani son zamanlarda ona ne olduğunu anlamıyorum.
Estina.
Belki sana biraz açılır.
Popibas.
Yani bu şeyin oradaydı. Duvarın oralardaydı.
Kaboa.
Tabii ki tatlım. Dungeon Guard, zindan bekçisi. Bakalım ne istiyormuş bizden.
Ta.
Majesteleri, size kötü bir haber getirdim. Son zamanlarda yağmur çok fazla yağmaya başladı ve çatılarda birikti. Ve bundan dolayı çatı çöktü.
Uba.
<clears throat> Sadece tek bir hücre şu anda çalışıyor. Hani zindanda. Yani işler kötüleşmeden bir an önce tamir ettirmeliyiz. Aksi takdirde malzemeleri kaybetmeye devam edeceğiz. Tamam, onun emrini vereceğiz biz. Ben konuşurken yanımdaki advisor bunun notlarını tutuyormuş. Mesela burada Archives kısmına bastığımız zaman burada tutulan <clears throat> notları görebilirsiniz. Mesela en son ne konuştuğumuzu görebilirsiniz.
Shabono.
Kralım, benim kızım evlenecek. Tebrik ederim. Problem ise fazla altınımız yok. Hani bu ziyafet için fazla altınımız yok diyor. Yani ne düşünür ailemiz?
Budaho.
Bent kiralamak istedik. Hani biraz böyle yiyecek, içecek, böyle içki, şarap vesaire.
Obama.
<clears throat> Sadece diyor 5 altın ve 5 şeye ihtiyacımız var diyor. Böyle malzemeye ihtiyacımız var diyor. Yani 5 altından gidecek, 5 de şu bizim depomuzdan gidecek. Kralın <laughs> özel şarapları mahzeninden. Tamam. <clears throat> Veriyorum abi paranızı. Dilediğiniz gibi kutlayın. Dilediğiniz gibi geçirin. Ama ben bir şey istediğim zaman bana artistlik yapmayın.
Oi da po.
Hani müzik olmadan ve susuzluğu giderici bir şeyler olmadan evlilik yapamazsın abicim diyor. Al helal ve hoş olsun diyor bizim kral.
Kobotum.
Tabii ki. Susuzluk en kötüsü zaten diyor.
Gibi.
<clears throat> Şimdi de gerçek biz köylüler gerçek ziyafet nasıl olurmuş göreceğiz. <coughs> Ay gıcık tuttu. Paralar gidince.
Gibi bu.
Hoşuna gitti değil mi? Vallahi gıcık tuttu ya.
Esebano. Embringama.
Yani ben bir köyden geliyorum diyor. Sizden diyor 7 altın istiyoruz diyor. Bu bazı malzemeler ve kaynaklar toplamak için diyor. Bir in inşa edeceğiz diyor. Böyle hani insanların yiyip içip istirahat ettiği yerler var ya orta çağda.
Tapo fina pe.
<clears throat> Hani aynı zamanda diyor uzun çalışmaların ardından, yorucu çalışmaların ardından dinlenmek için bir yer. Al lan al hadi.
Oi.
En iyi in yap diyor orayı diyor. Ha, tabii ki de öyle yapacağız. Teşekkürler kralım.
Köylü geldi. Gel bakayım.
Boy.
Canavarlar.
Bo.
Siyahlar içerisine girmiş canavarlar. Gece vakti geldiler. Görülmeden, duyulmadan, ta ki onları biz fark edene kadar köyümüze saldırdılar. Hani çığlıklar duyduk.
Kubo.
Size yalvarıyorum kralım. Adamlarınızı gönderin. Neler olduğuna dair bir şeyler bulun. Bunun sorumlusunu bulun. Daha fazla anlat bakayım.
U
Idabo.
Kim onlar? Böyle parlak, böyle kızıl şeyleri var. Böyle daha önce <clears throat> hani yüzlercesi var.
Tuboy.
Pençelerinde parlak metal öyle bir şeyler diyor ama daha önce böyle bir şey görmedim diyor.
Libate.
Koi.
Tebo. Kabo. Kebo.
Ha.
Kubado.
Benim adamlarım köyü araştırmaya gidecek, ya kontrol etmeye.
Kaboy.
General bu haydutlarla kolaylıkla başa çıkabilir. Teşekkürler kralım. Şimdi şunu tıkladığımız zaman
U. Oi. Oi. E.
duvarda, kızımız duvardaymış. Bakalım derdi neymiş, gidip onu da öğrenelim. Bence çok güzel ya oyun.
Te baro.
Generaller, komutanlar ve avcılar bazen gelip burada pratik yapıyormuş.
O. O bakubai.
Yani yeterince bir güçle bu kapı rahatlıkla açılabilir. Oyun çok güzel ya, öyle değil mi? Şiir gibi oyun yapmışlar vallahi. Kedi var.
Uboiwa. Dabawa.
Ina.
Kardeşine kavga etmeyi bırak artık.
Dabo.
Yani bu bahçede ne oldu? Konuşmak ister misin? Hayır, ben iyiyim baba. Neden bizimle oynamak istemiyorsun? Yani hatırlıyor musun? Çok güzel saklanma yerleri buluyordum belki. Ama artık ben 5 yaşında değilim.
Boya.
Yani kız kardeşin nasıl bu kadar katılaştı bilmiyorum. Hani böyle terbiyesiz davranmaya başladı.
Boya.
Neden konuşmuyorsun?
Ene.
Her şey iyi. Senin yapacak işlerin yok mu?
Ka.
<laughs> Tamam, sonra görüşürüz. Ne demişti efendim? Çatıları tamir et demişti. 12 altınımız gidecek.
Yavrum, ben tamir etmeyecektim ki. Heh. Şimdi burada ne diyor? Çatıyı tarif edersen diyor. Broken Theater. -1'e mi iniyor? Altınımızdan gidiyor. -12. Stand General. -9 Taxes. Oo. Burayı yaparsak. Theater. Penalty from Treasury. Oo şey, ceza. Para cezası. Para bitti. Şu anda bunları tamir etsin. Market olayını da şey yapsın abi. Canavardan herhangi bir iz yok. Ama bu haydutlara rastladık. O köyde. Hani bundan önceki gün bize biri gelmişti ya, köyümüze saldırdılar. <clears throat> İşte birkaç kişiyi katlettiler vesaire falan filan. Onlardan birini yakalamış bizim bu komutan askerleri.
Kabao.
Oo, bu Radovya'nın şeyi.
Obai.
Sadece bu kitapların, eski kitaplarındaki şeylerden anlayabildim diyor. Ya sadece onları diyor, bu eski kitapların tanımlamalarında diyor bulunabilir olduğunu zannediyordum diyor. <laughs> Ya abi konuşamıyorum, kafayı yiyeceğim ya. Ya bizim eleman daha önce görmemiş.
Yaboa. Kaboa.
Hangi... Yani gerçekten sen Redovya'dan mısın? Evet, senin adamın haklı. Redovya benim evim.
Kagirboa.
Ve seninki de olacak yakında diyor.
Kuiwoya.
Neden buradasın? Yani bu köyde ne işi var senin adı, sen ve senin adamlarının? Sadece yaşıyoruz.
Daya. Vuda.
Liderin kim abi senin?
Eh?
Kralın var mı? Yani yoksa sadece böyle barbar bir hırsız mısın?
Tatsi.
Biz özgür insanlarız. Hani biz hiçbir kralın veya lordun önünde eğilmeyiz.
Hoi baka. Habai.
Yani başkasının şeyine gelerek ben bu şekilde davranmak gibisinden laf soktu bizim yanımızdaki. Yeterince duydum.
Hoi bai.
Yani barbarların bu şekilde bizim bölgemize dolaşmalarına müsaade edemeyiz diyor bizim yanımızdaki eleman.
Hoi ba.
Yani bu şekilde bir de masum insanları öldürmek mi?
Iba
Execute him, throw him into the dungeon, no mercy. Affedebiliyoruz, zindan atabiliyoruz ya da idam ettirebiliyoruz. Execute him diyorum abi.
Wata.
İdam etsinler. <clears throat>
Udayu.
Kardeşlerim bunu öğrenecek. Daha sonra şeylerini alacaklar diyor abi.
Oh.
Bu da bankacı abi. Ne versin bize? Altın ver lan. 5 hafta mı? Tamam hadi ver lan. Ha. Bütün altını saçacağım. Bütün halka saçacağım. Yok bir şey yok. Gidebilirsin canım. Ha bir de şey var. He zaten diyor, aldın. Önce diyor şeyini öde diyor. Tamam hadi defol. Ne diyorsun?
Uvana.
Heh.
Inasta.
Aselesini şey gece diyor dışarı çıkmış diyor.
Amudunkas. Elakana. Ekini lota.
Kaiwata. Biwai.
Wakana.
Düğüne mi ne gitmiş? Bu şey içmiş mi? Bir şeyler mi yapmış? Bunun kardeşi onu ispiyonlamaya gelmiş ablası.
Ibawo.
Sen bunun hakkında bir şey biliyor musun diyor yanındaki elemana. Hayır hayır bilmiyorum.
Kabawe.
<laughs> Bunun gene kızları rahat durmuyormuş abi. Birbirlerini şikayet ediyorlar. Bu ne? Köylü gel bebeğim gel ha. Benim diyor oğlum diyor. Hani bir yerlerde diyor. Oğlu mu ne kaybolmuş? Yani onu bulmak için diyor yardımına ihtiyacım var diyor. Yani böyle bir şansımız var mı? Altın versem nasıl bulacaksın abi? Al lan bütün köylülere para dağıtacağım al.
Aibo.
Ya oo, lafa bak. Sizce diyor bana verdiğiniz altın diyor oğlumun yerini tutar mı diyor. En iyisi gideyim başka yerlerden yardım isteyeyim. Lord geldi abi. Evet. Benim kızımı kaçırdı diyor birileri diyor ve benden 12 altın ödememi istiyorlar diyor. Onların yerini buldum diyor ve nerede tuttuklarını biliyorum diyor. Her şeyi ayarladım diyor. Sadece generalinin bana yardım etmesine ihtiyacım var diyor. Tamam. Nerede general? Al sana general.
Oitokoi.
Hey. Zui. What
Hayatım için korkuyorum diyor. Sanırım birileri benim peşimde. Ne oluyor ya? Yani benim ölmemi istiyor birileri diyor. Kim onlar? Ya bilmiyorum ki. Nereden bileyim? Yani ben kötü bir şeyler yapmam. En iyisi gideyim. <laughs> Bu da köyün delisi galiba şeyin.
Doi. Oi. Oi.
Nasıl dağlardan geldi burada davyanlar diyor.
Why? Koi wa
<clears throat> Çok fazla soru var ama cevap yok.
Wa ba ya wo. Hiwa. Ha ba wa.
Yani şu anda elimizde olanlarla savaşı idare edemeyebiliriz.
Wai.
Biraz hazırlık yapmamız gerekiyor. Ben gidiyorum dedi.
Iba wa. Boy. Da boy.
Böyle işte oyunumuz bu şekilde arkadaşlar. Gayet hoş olmuş. Güzel bir senaryosu da var. İlgi çekici bir senaryosu var. Ondan emin olabilirsiniz. Müzikler hoş. Çevre sesi, ses dizaynı çok güzel olmuş. Çizimler harika. Fiyatı da uygun. Bence güzel bir vakit geçirirsiniz bu oyunla birlikte. Kendinize iyi bakın efendim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşça kalın. Yepyeni ilk bakışlarla karşınızda olacağız. Bizim görevimiz bu.